Buradaki zaman israfını
Bodrum Sanayici ve İş Adamları Derneği BOSİAD tarafından Yeni Türk Ticaret Kanunu konulu panel yoğun ilgi gördü.
Mersis elektronik ilgili bilgilere ulaşacak. Ahmet Karataş'ın T C kimlik
Nurol Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen panele Gümrük ve Ticaret Bakanlığı, İç Ticaret Genel Müdürü İsmail Yücel, Turizm Bakanlığı eski Müsteşarı Yeminli Mali Müşavir İsmail Kökbulut ve Doçent Doktor Korkut Özkorkut konuşmacı olarak katıldı. Toplantıyı izleyenler arasında Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez, BOSİAD Başkanı Mustafa Er, BESİAD Başkanı Engin Kaplan başta olmak üzere çok sayıda iş adamı ve mali müşavir katıldı.
Birazdan gelecek. Alanında yazılmış makaleleri de bulunmaktadır.
BOSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Er yaptığı konuşmada toplantıya katılanlara ve konuşmacılara teşekkür etti.
Vakfı'nda Dünya Bankası ile işbirliği içinde hazırlamış olduğu Türk Investing Claimants
Moderatörlüğünü Ahmet Karataş'ın yaptığı toplantıda konuşan İç Ticaret Genel Müdürü İsmail Yücel, yeni kanunun şeffaflık, çağdaş işletmecilik, hesap verebilirlik, bağımsız denetim, kurumsallaşma getiriyor. Toplantıyı izleyenlerin çoğu mali müşavir ama ben bu salonda şirket sahiplerinin daha çok olmasını isterdim dedi. Yücel konuşmasında şunları söyledi. İşlemlerinizi mali müşaviriniz yapıyor ancak sorumlu sizsiniz. Yeni kanunda tek kişiye anonim şirket, limited şirket kurulabilecektir. Yönetim kurulu toplantıları online yapılabilecektir. Bilişim hukukçularımızın ciddi katkıları oldu bu konuda. Ticaret sicil kayıtları elektronik ortamda tutulacak. Sermaye şirketleri internet sitesi açacak, bilgiye ulaşmada kolaylık sağlanacak. Faturalar elektronik ortamda düzenlenebilecek. Mersis sistemi üzerinden çok kısa sürede şirket kurabilir, şirket değişiklikleri yapılabilme imkanı olacak. Şu anda Mersin'de bu uygulanmaktadır. Bu kanunun ertelenmesi söz konusu değildir. Kanun bir Temmuz iki bin on ikide yürürlüğe girecektir. Devrimler sıkıntılı olur, bu bir devrim dedi.
işletmelerin, vatandaşlarımızın işletmelerle ilgili bilgi ihtiyacında çok önemli kolaylıklar sağlayacak. Bu çağın en büyük sermayesi bilgi ve zaman. Mersis ikisini birden ortaya koyan bir proje.
Yasanın hazırlanmasında etkin rol alan Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümü Ticaret Hukuku Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Korkut Özkorkut ise kanunun beş yıllık bir ön çalışmanın ürünü olduğunu vurgulayarak şunları söyledi. Türkiye iş yapma kolaylığı açısından dünyada yetmiş birinci sırada. Türkiye'de bu işlerin kolaylaştırılması gerekiyor. Ticaret Kanunu beş yıllık bir çalışmanın ürünü. Kanunlaşma ve yürürlüğe girme süreci on iki yıllık bir süreç. Kanun büyük ölçüde bilimsel bir eser titizliğinde hazırlanmıştır.
Türkiye'de bugüne kadar ne kadar vergi veririz diye tutulan bir finansal raporlama vardır. Bu da şirketlerin gerçek rakamlarının görülmesini engelliyor. Dolayısıyla yeni kanun muhasebe vergi için tutulmaz diyor. Türkiye aslında bir KOBİ'ler ülkesi. Yeni kanun işletmeleri sınıflandırıyor. İnternet sitesi maddesinde internet sitesiyle ilgili hapis cezası uygulaması var. Bu maddede şeffaflık için uygulanıyor. Bu sitelerde şirketlerin finansal durumlarının yayımlanma zorunluluğu geliyor. Bilanço finansal durumu konulacak, nakit akışı konulacak siteye şeklinde konuştu.
Olanlar uluslararası muhasebe standartları uyumlu, Türkiye muhasebe standartlarına göre ticari defterlerini ve finansal tablolarını hazırlayacaktır diyor.
Yeni kanunla ilgili yüz on soruda Yeni Türk Ticaret Kanunu adlı bir kitapçığı da bulunan Yeminli Mali Müşavir İsmail Kökbulut ise yaptığı sunumda yeni kanunun yürürlüğe girmesiyle şirket sahipleri ve yöneticilerinin pratikte dikkat etmesi gereken hususlar konularına değindi.
Sermaye şirketleri internet sitesi açacak, bilgiye ulaşmada kolaylık sağlanacak.
Yaklaşık üç saat süren ve beş yüz kişinin izlediği toplantının sonunda panelistler izleyicilerin sorularını yanıtladı.